Merhaba arkadaşlar. Şimdi de B şıkkını beraber çözelim. Pi ile 3pi kapalı aralığı verilmiş. Yine sayı doğrusunu gösterdik ve burayı pi, burayı 3pi olarak buldum. Bunun tam ortası lazım bize. Kolay bir ifade. Burada aritmetik ortalamasını alalım. Pi artı 3pi bölü 2, 4pi bölü 2'den 2pi olduğu görülüyor. 3pi ile 2pi arasındaki mesafe de 1pi ya da tersten de bakacak olursanız 1pi. Şimdi ne yapacağız? X diyoruz. Kime mesafesini ölçüyoruz? 2pi'ye. Ne olmasını istiyorum? Aradaki mesafe ölçüsü bakın burada pi olarak bulmuştuk. Demek ki buraya pi gelecek. Şimdi şu köşeli parantez ne anlama geliyordu? Dahil olduğu, yani küçük eşit kullanmam gerektiği anlamına geliyordu. X eksi 2pi küçük eşittir pi. Hemen yine sağlamasını yapıyorum. Evet. Şimdi x'i yalnız bırakmak için her tarafa ne ekleyeceğim? 2pi. Bir eşitsizliğin her iki tarafına, her tarafına daha doğrusu aynı işlemi uygulayabiliyorduk. 2pi ile eksi pi'yi toplarsam burası pi geldi. Burada sadeleşmiş oldu. Şurası da 3pi geldi. Bu da zaten aralık olarak pi 3pi kapalı aralığı demektir. Yani şıkkımızda görünen şeyi bulmuş olduk.